Görev yapan çalışanların fiziksel aktivite azlığından kaynaklanan sağlık sorunları yaşamasını önleyebilmek adına ofiste egzersiz eğitimi veriyor. Uygulamalı etkinliğe katılanlar yaşamlarında büyük farklılıklar yaratabilecek egzersiz hareketleri öğrenme fırsatı buluyor. Karşıyaka Belediyesi ofis çalışanları eğitmen Ferrin İlbay Yalnız'ın eğitmenliğinde Grokinisis adlı egzersiz metoduyla tanıştı.
Biliyorsunuz gerçekten bravo. Çok güzel.
Masa başında görev yapan ve gün içinde fazla hareket şansı bulamayan belediye personeli oturdukları yerde nefes kontrolü sağlama ve egzersiz yapma fırsatı yakaladı.
Çok güzel. Yavaş.
Bir sandalye üzerinde oturur pozisyonda yapılan beden ve nefes hareketleri eklemlerin mümkün olan tüm yönlere doğru hareket ettirilmesini sağlıyor. Nefes hareketleri sayesinde tıkanan enerji kanalları açılıyor ve sinir sistemi uyarılıyor. Omurgada belirgin bir rahatlama görülüyor.
Biraz geniş.
İzmir'in Bornova Belediyesi yaz kış devam eden yüzme kursları büyük ilgi görüyor. Muhammed Yıldız Işıkkent Spor Tesislerinde gerçekleşen kurslardan 2016 yaz döneminde 42'si yetişkin olmak üzere toplam 959 kişi yararlanıyor.